Göztepe Spor Kulübü'nün taraftarları olarak e, deprem bölgesinde gösterdiğimiz e, çabadan sonra aynı hassasiyetle orman yangınlarına da çaba gösterebileceğimizi düşündük. Sağ olsun vatandaşlarımız e, güvendiler ve yeniden bize e, malzeme yardımında bulundular. Bölgelerde olan ekiplerimiz e, bizi teknik malzemeler konusunda yönlendirip bilgilendirdiler. Ve şu anda yapmış olduğumuz organizasyonda ilk parti malımız bu akşam çıkıyor. Göztepe taraftarı yanında diyerek çıkıyoruz yola. Ee, Bodrum'da insan ihtiyacı olmadığı için onlara teknik malzeme gönderiyoruz. Marmaris'te insan ihtiyacı da varmış. Ee, elli kişilik bir taraftar grubu buradan çıkıyor. Ee, daha önce bölgelerden oraya aktardığımız taraftarlarımız var. Toplam yüz elli kişi Marmaris'te olacağız. Ee, çoğunlukla orman yangınına müdahale anlamında talepler geldi. Bu anlamda jeneratör, testere, e, maskeler, yanmaz ayakkabılar, eldivenler gibi ve hayvanların mamaları, yanık kremleri gibi e, oluşturduğumuz yardım tırımız biraz, birazdan yola çıkmak üzere.
Ülkemizi e, saran, ciğerlerimizi yakan yangın felaketi sonrası Göztepe Spor Kulübü taraftarları olarak e, bir birliktelik, bir dik duruş sergiledik gene. Evet, yaralarımız var, üzülüyoruz ama bölgelerden gelen haberler doğrultusunda da arkadaşlarımla, grup temsilcileriyle, e, Göztepe'li iş adamlarıyla, buradan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İsimlerini veremeyeceğim ama e, buradan gönüllü sivil halkla beraber ciddi bir oluşumun içine girdik. Ciddi bir yardım topladık. E, iki otobüs taraftarımız, bugün öğle saatlerinde de yola çıkan küçük bir minibüsümüz var. Bu yardımların e, bölgeden gelen talepler doğrultusunda belirlenen ihtiyaçlarını alana ulaştırmak için kendimizde bir sorumluluk bilinci var. Bunun için yola çıkacağız. Buradan diğer e, tribüncü arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Biz oraya inerken kulübümüzün destekleriyle ama resmi bir organizasyon olmadan taraftar dernekleri olarak hareket ediyoruz. Buradan tekrar e, ülkeme geçmiş olsun diyorum. Umarım en kısa sürede bizler vatandaşlar olarak bunların yarasını saracağız.
Şey, jeneratörü getirir misin?
Göztepe Bodrum Taraftar Grubu olarak e, İzmir'de topladığımız Bodrum'un ihtiyacı olan ürünleri buradan otobüslere yükledik. E, Bodrum Tayfa ile Muğla'da buluşup ürünleri Bodrum'da ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ve e, çalışanlara iletmek üzere şu an yola çıkıyoruz. Tekrardan tüm Türkiye'ye geçmiş olsun.
E, oradaki halkın acılarını paylaşıyoruz. Burada sizlerin aracılığıyla da yakınlarını kaybedenlere başsağlığı, Allah'tan rahmet diliyoruz. Umarım e, yardımlarımız gerekli yerlere ulaşır. Bizim de acılarımız bir nebze olsun hafifler diye düşünüyoruz.